Minecraft Story Mode ilk defa Minecon 2015'te tanıtılmıştır. Bu izlediğiniz ise tanıtım fragmanıdır. Oyunu Mojang yapacaktı Telltale Games ile. Telltale Games'i bilmiyorsanız eğer, gördüğünüz iki oyunu yapan firmadır. Telltale Games hikayeli oyunlar, seçimlerimizle hikayeye şekil verdiğimiz tarzda oyun yapan bir firmadır. Bu yüzden Mojang bu oyunu Telltale Games ile yapmak istemiştir. İki firma anlaştıktan sonra kolları sıvar ve birkaç ay sonra oyunun ilk bölümünün fragmanını yayınlarlar. Ve bu fragmanla birlikte oyun yayınlanır. Oyun çıktığında Türkiye dahil tüm Minecraft YouTuber'ları oyunu oynar. Biraz oyun hakkında bahsedelim isterseniz. Oyun 8 bölümden oluşmaktadır. İlk 4 bölüm Wither Storm ile savaşlarından, son 4 bölüm ise eve dönmeye çalışmalarından bahsetmektedir. Oyunda ayrıca hem erkek hem de kız karakter seçebiliyordunuz. Böylece hem erkek hem de kız oyuncular belli bir karaktere zorunlu kalmayacaktı. Bunu yapmaları mantıklı olmuş. Çünkü Minecraft'ı her iki cinsiyetten herkes oynuyor. Bu oyun tutunca iki şirket 1-2 sene sonra ikinci oyun için kolları sıvadı. Bu fragmandan birkaç gün sonra oyun yayınlanmıştır. Bu oyun 5 bölümden oluşmaktadır, yani ilk oyun gibi fazla bölüme sahip değildir. Bu sefer oyunda daha çok karakter seçebiliyordunuz. İkinci oyun admin ile olan savaşlarını anlatmaktadır. Şimdi ise isterseniz iki oyunu karşılaştıralım. İlk oyunda 8 bölüm varken ikinci oyunda 5 bölüm vardır. Ayrıca iki oyunda dövüş sistemi farklıdır. İsterseniz ilk oyundakine bakalım. Şimdi ise ikinci oyuna bakalım. İlk oyunda sadece ileri geri giderken, ikinci oyunda sağa sola takla atabiliyoruz ek olarak. Ama ilk oyunda yay ok bile kullanabiliyorken, ikinci oyunda maalesef sadece kılıç kullanabiliyoruz. Kısacası bu iki oyunun kendine has özellikleri var. Ama ilk oyun çıktığında tutarken, ikinci oyun maalesef pek sesini duyuramamıştır. İkinci oyunun Türkiye'de çok az kişi videosunu çekmiştir. İlk oyuna nazaran İkinci oyundan sonra Telltale Games kendi hatalarından dolayı iflas etmiştir. İflas etmeden önce ilk oyunun 5 bölümünü Netflix'e uyarlamıştır. Son 3 bölüm maalesef asla gelmemiştir. Ve bu oyunda maalesef sadece iki karakter seçebiliyoruz. Bu oyunun diğer iki oyundan farkı Türkçe dublaj seçeneğinin olmasıydı. Oyun 2022 Aralık ayında Netflix'ten kaldırılmıştır. Diğer iki oyunda şirket iflas edince tüm oyun marketlerinden kaldırılmıştır. Mojang ise bu oyunun devamını yapmayı bırakır ve 2020 yılında Minecraft Dungeons'ı, 2023 yılında ise Minecraft Legends'ı yapmışlardır ve bu iki oyun tutmuşlardır. Yani Mojang'ın bu oyunun devamını yapmayı düşünmediğini görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video için çok uğraştım. Lütfen abone olup like atın. Hoşça kalın ve bay bay.